Yine Ayasofya.
Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasını yürekten desteklediğini belirterek devlet büyüklerinin en doğru kararı vereceğine inandığını söyledi.
Fatihin bize emaneti. Ayasofya fethin mührü, Ayasofya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlık nişanı.
Çorum Belediye Meclis toplantısı öncesinde açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Aşgın, ülke gündeminde yer alan konularda görüşlerini dile getirdi.
Bugün Danıştay'ın kararı gündemde, herhalde görüşmeler yapılmış ama karar henüz açıklanmadı. Ama biz istiyoruz ki tıpkı yüzyıllardır minarelerinden ezan sesi nasıl yükselmiş Ayasofya'nın, tekrar ezan sesleri yükselsin. Tekrar milletimiz huşu içerisinde de cumalarını kılsınlar, bayram namazlarını ve cemaatleri Ayasofya'nın sokaklarına taşsın. Bizim gönlümüzden geçen, yüreğimizden geçen budur. Ayasofya bizim bağımsızlık mührümüzdür. İnşallah büyüklerimize, devlet büyüklerimize güveniyoruz. Danıştay'ın adaletine de güveniyoruz. İnşallah adil bir karar verecek. Büyüklerimiz kararını açıklayacaklar ve tekrar Ayasofya 100 yıllık Fatih'in emaneti asli hüviyetiyle inşallah tekrar dönecek. Bunu da yürekten destekliyoruz. Böyle olmasını da gönülden arzu ediyoruz. Milletimizin de düşüncesinin bu olduğuna yürekten inanıyoruz.